Oh. Yarış.
iki yüz elli, iki yüz altmış gidiyor. Oh, oh.
Elektrik versus benzin.
Ne oldu öyle?
dokuz yüz on bir duramadı.
Sen iyi misin?
E V kullanıcılarının ısıttığı bataryaları soğutma konusunda birçok markayla işbirliği içerisinde olan Petronas'ın E-Yağ Iona'nın katkılarıyla hazırladığımız bu drag yarışına yine Petronas'ın
Oğlum arabalar ne kadar güzel ya. Bak R S altıya bak bak. Bak orada duruyor bak chat.
bu sefer Formula bir tecrübesini konuşturduğu Syntium Racer serisi de dahil oldu. Bunun nedeni ise başlangıç çizgisinde sıralanan araçlara bakınca anlaşılabiliyor.
Aa, bu eski model değil mi oğlum? Şu. Bu eski model değil mi ya? Ka- bu, kaç modeli bu? Lan bu lan bu gösteriyor. Evet, göremiyoruz kameradan amına koyayım. Şu iki bin sekiz mi bu?
Bir kere daha sizlere Bursa Yunuseli Havalimanı'ndan merhaba diyorum. Ve Motor bir ile E-Garaj'ın ortaklaşa düzenlediği Drag'dan merhabalar hepinize.
Çok heyecanlıyım çünkü müthiş bir yarış için dizildik. Dizildiğimiz arabalarsa inanılmaz. Model S'in her türlüsü var.
Bilin.
Model S P yüz D şu anda benim içinde
Ne kadar la o araba iki bin sekiz modeli?
olduğum.
Alak binden bir tane şundan.
Model S P seksen beş D beş sene önce dört çeker dual motor Tesla çağını açan araba sıfır yüz üç nokta bir saniyesiyle ve P doksan D var.
Lan ne demek bir milyon ya? bir milyon değildir oğlum ya. Bir dakika ya. Kabul etmiyorum ya. Vallahi kabul etmiyorum ya. Oğlum bir milyonmuş araba harbiden. iki bin altısı yedi yüz kırk üç bin T L. Ama iki bin altı bu. Vallahi iki bin altı bu ya. iki bin on iki. Bir buçuk.
Şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak chat ya. Oğlum çok güzel araba ya. Vallahi çok güzel araba ya. Çok pahalı araba yani. Bak. Tamam. Yine moralim bozuldu ya biraz. Kusura bakmayın.
Taycan Turbo var.
İçinde bulunduğum araç bir Porsche Taycan Turbo. Evet, maalesef S değil ama Taycan ya da Taycan aslında orijini düşünüldüğünde Turbo da öyle boru değil. altı yüz yirmi beş beygir güç normalde ve Boost'la altı yüz seksen beygire çıkıyor.
Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya?
Boost'la çıkan torkumuz sekiz yüz elli Newton metre. Launch Control Sport Plus'tan direkt yapıştırıyoruz.
Yakışıklı bir araba, anladın mı yani?
Ve bu Boost'la üç nokta iki saniyede sıfır yüzünü tamamlıyor ve iki yüz altmış kilometre saate kadar gidebiliyor.
Bak.
Çok garip bir dragımız var bugün. Yanımda bir station wagon var. Audi R S altı var yanımda.
Of of.
Ben bir Porsche dokuz yüz on bir Turbo'nun içerisindeyim. iki bin on model. beş yüz beygir cik. dört tekerlekten çekişliyiz ikimiz de. İkimiz de Volkswagen grubu araçlarıyız. Yanımda elektrikli bir otomobil var. Tesla Model S var bir tane. P yüz D.
Ben şu an iki bin on yedi model bir P yüz D'leyim. Taycan Turbo iki bin yirmi model. Bu P yüz D üç yaşında. Çünkü elimizdeki P yüz D Raven değil. Raven modeller iki bin yirmi yılında çıktı. Ve Cheetah duruşu adında daha hızlı kalkmasını sağlayan özel bir süspansiyon modu var.
Tesla da güzel duruyor ha.
Ve daha fazla beygiri de var.
Ben bu arkadaşa da güveniyorum. Her zamanki gibi burada ilk önce sıfır bin metre dragımızı yapacağız. Elektrikliler avantajını dört yüz metreye kadar götürecek. Ondan sonra ne olacak bunu göreceğiz.
Çok heyecanlıyım valla. Yani ne zamandır Porsche kullanmıyorduk. Bakalım ne olacak. Ben bayağı iddialıyım. bin metre drag yapıyoruz çünkü. Hani dört yüz metrede büyük ihtimalle sonuncu olacağım ama bin metrenin sonunda Audi ile kapışırız gibime geliyor.
Benim diğerlerine göre farkım iki tane vitesimin olması. İki kademeli bir şanzımanı var Taycan'ın. Diğerleri tek kademe. Ve iki yüz ellide limitliler. Ben iki yüz altmışa kadar çıkabiliyorum. Ama bakalım bu bin metrede yeterli olacak mı?
Taycan.
Çıkabileceğiz mi?
Bu performansta ben P yüz D'de büyük abiler R S altı ve dokuz yüz on bire karşı nasıl bir performans göstereceğim çok merak ediyorum. Şarjım yüzde doksan dört. Max Battery Power ve Ludicrous Plus'ı açtım. Hazırım. Bakalım durum ne olacak?
Evet, çıkıyoruz. Hadi bakalım. sıfır yüzü dört saniyenin altında olan
Audi Aldır. E hadi bakalım izleyelim.
altı otomobille beraberiz.
üç, iki, bir.
Audi.
Oy oy oy.
Oo, patinaj attım. Patinaj attım.
Oo!
Lan Tesla'lar gidiyor lan.
Aslanım benim. Çok iyi.
Lanet olsun bu ne? Lanet olsun bu ne?
Balon R S altı patladı mı yoksa?
Her şeyi yok etti gidiyor.
Oy! Lan.
Taycan ne yapıyorsun? Taycan.
Baba baba.
Korkuyorum.
Aa, R S altıyı geçtim lan. R S altıyı geçtim.
Oy oy.
Woohoo! Bu adamı geçemiyorsunuz. Taycan'ı geçemiyorsunuz. Taycan'ı geçemiyorsunuz.
Oha. Oha. P yüz D bitti sonunda. P yüz D iptal oldu.
iki yüz elli, iki yüz altmış gidiyor.
iki yüz altmış bir.
Wow! Taycan aldı götürdü. Öf!
Oo! Oo! dokuz yüz on bir duramadı. dokuz yüz on bir duramadı. Bakmamız lazım oraya.
Oğlum. Korktum amına koyayım.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim iyiyim, bir şey yok zaten. Arabada bir şey yok.
Oğlum çok güzel gittin lan.
Evet, durmuyor. <laughs> Bildiğin çimene çıktım ama ikinciyim.
Porsche tarihiyle hayran olduğum bir üretici ve gerçekten
Oğlum Taycan arkadan geldi, nasıl geçti? Uçak gibi amına koyayım.
Tesla'nın sonrasında girdi. Çok sonra girdi işe belki ama böyle bir şey yok. Bu adamlar bu işi yapıyorlar.
Manyak amına koyayım.
Hem de nasıl yapıyorlar? Yarışın başında Porsche'ler son iki sırada olsalar da dört yüz metreye gelindiğinde Taycan Turbo birinciliği almıştı bile. dokuz yüz on bir Turbo'nun starttaki dört tekerlek patinajı ise bin metre çizgisinden ikinci geçmesini engellemedi.
Taycan oğlum bunlar. <laughs>
Üçüncü R S altı
Ay, R S balonu patladı mı?
olurken Tesla Model S'ler son üç sırayı aldı.
Arkadaşlar sıra geldi rolling teste. Taycan bakalım ne yapacak <laughs> bize.
dört yüz metreden altmış kilometre saatle oradan geçtiğimiz anda yapıştıracağız. İki vites avantajıyla geçtim herkesi. Çünkü araç sıkıntıya girmeye başladığı anda ikiye girip yürüyor tekrar.
Ya şöyle bir baktığınız zaman arkadaşlar gerçekten hani dikkatinizi çeken araba hangisi mesela? Mesela benim ilk olarak şu Taycan, ikincisi de bu mesela Tesla'nın. Vallahi diyorum. R S altı da güzel ama yani Taycan baba yani yakışıklı duruyor araba, anladınız mı yani?
kilometre saat
Bin mi? Nerede lan? Bu da güzel evet. Şükufe bir lira göndermiş, yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Şükufe.
kilometre saatte sabitleyeceğiz. Ve ondan sonra gaza basacağız.
Şu an hızımı ayarlıyorum.
Hadi bakalım.
altmış oldum.
Erken gaza bastı R S altı.
Evet, Tesla P yüz D kendini gösteriyor.
Bak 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 yine gidiyor.
dokuz yüz on bir uçuyor.
Amına koyayım. Lan. Bücüre bak hele nasıl gidiyor.
Taycan yine geliyor. Taycan nasıl bir şeysin sen ya?
Ve hadi be!
R S altı geliyor, R S altı.
dokuz yüz on bir. Onu da aldık.
Kim yendi lan?
Ya Taycan Turbo geçti ya da ben birinciyim. Bilmiyorum vallahi. Yine bir iki Porsche oldu. R S altı e, geçemedi. İkinci veya birinci. Neyse. Porsche kazandı.
Kardeşim be. Kardeşim be. Geçtiysen sen geç be. <laughs> Ya abiler, bu ikinci vites olayı işi çok değiştiriyor. Şu an gerçekten Almanya olarak ilk üçü parselledik.
Hem de ne parselleme. Aslında dört yüz metre çizgisinde neredeyse en geride olan Taycan Turbo maksimum süratine ulaştığı bin metre çizgisinden burun farkıyla önde geçmeyi başardı. Pist daha uzun olsa hızlarını artırabilecek diğer iki Alman dokuz yüz on bir Turbo ve R S altı ise az farkla iki ve üçüncü oldular.
Vay.
Tesla'larsa yine arkadaydılar.
Tesla balonu ağır patladı zaten.
Hatta yarış sonunda Emir'in kafasında bazı soru işaretleri bile oluştu.
Arkadaşlar P doksan D'nin P yüz D'yi geçmesi, hatta bunun kafa kafaya gitmesi bile çok saçma. Ee, bu P yüz D'de ne var anlamadım. Ama bir şeyler var. Yani çünkü farkın çok daha fazla olması lazım. Pilli ısımız da okey modda şu an, ready. Ama ona rağmen yapamadık. Niye böyle oldu anlamadım.
Güzel alet yalnız ya valla. Hani on yaşında bir Porsche, üstelik tavanı açılabilir bir Porsche. Ama GoPro'nun da dediği gibi taş gibi taş.
Bundan sonra fren kaldı. Yapacağımız şey yüz otuz kilometre saatle rolling'i başlattığımız dört yüz metre kukasından panik fren yapacağız. En erken duran kazanacak.
Oğlum kuş gibi durdu lan araba.
Vallahi R S altıdan biraz daha iyi durduk. Böyle bir dört metre kadar.
Abi bu içim çıkıyor. Nasıl bu araba kaybedebilir anlamıyorum ki ya.
Model S bizden iyi durdu. P yüz D. Bakalım diğerleri nasıl duracak? Uuu, P doksan D bir araç boyu önde durdu.
Oha.
Oo, Porsche Taycan en kötü durdu. En kötü Porsche Taycan durdu.
Duramadık. Geç kalmış olabilirim ama olsun.
Oğlum bu araba çok güzel duruyor ya. He ben durdurdum amına koyayım.
Tam
Araba, araba durdu lan.
tersi oldu.
Evet, tam tersi bir sonuç oldu beklediğimizin. E-Garaj İşbirliği ve Petronas'ın hem Iona hem de Syntium Racer ile temsil edildiği Drag ve Rolling'de kazanan Porsche Taycan Turbo olurken konu frenlemeye geldiğinde aracın karbon seramik fren disklerinin soğukken en kısa mesafeyi veremedikleri görüldü. Burada galibiyet Model S'e gitti.
Oğlum bu araba iki bin sekize göre her şeyi aldı amına koyayım.
Evet arkadaşlar, mevzu bu şekil.
iki bin on model pardon.
Gördüğünüz gibi yani burada sonuç olarak Porsche başarısını gösterdi. Hani benim kazanamadığım yarışı dokuz yüz on bir alıyor.
Evet, valla yani on
R S altı üç. R S altı bence tam böyle bir şey araba ya lan. Şundan da olsun ecük, şundan da olsun arabası gibi oldu vallahi burada.
yaşında olsa da kabriyole olsa da Porsche dokuz yüz on bir Porsche dokuz yüz on bir'dir. Çıkan sonuç bu.
R S altı çok iyiydi gerçekten. Bir içten yanmalı için elektriklilerle bu kadar yürümek. Ya ki ben Roll'da bunlar kaybolur gider diye düşünüyordum. Çok ciddi geldiler. Ya bir tek Taycan mücadele edebildi onlarla. Frenlemede Tesla'yı tebrik etmek lazım. P yüz de bayağı geride durmuştu.
İlginç bir drağımıza, rollingimize ve fren testimize konuk olduğunuz için,
Güzel video olmuş bu arada. O ne geçti lan yandan?
drağımıza, rollingimize ve fren testimize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bu videodan bu kadardı. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edip
Bir şey geçti oradan da böyle güzel bir araba. Ne, Tesla mı? Ben farklı bir araba zannettim onu.